Coin Akademim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'in fiyatını inceleyeceğiz. E, dün konuştuğumuz verilerden sonra tam tahminimiz doğrultusunda yirmi bin yedi yüz sekiz yüz bantlarına bir düşüş hareketi geldi. E, ve net olarak artık buradaki yükselen trendi kırmış olduğumuzu aslında bakarsanız teyit etmiş bulunmaktayız. Hani bu e, biliyorsunuz ki şöyle bir olay var arkadaşlar. Bir yükselen trend Bitcoin için şimdiki e, yükselen trend bu yaz ayından gelen aşağı yönlü kırılmış gibi duruyor. E, kırıldı diyebiliriz artık. Ama yine de her e, trend kırılımında direkt düşeceğiz diye bir kaide yok. Sadece yükseliş e, formasyonu artık geçerli değil demek oluyor. E, buralarda yataya bağlama şansımız da var. Peki yükselip e, pardon düşeceğimizi mi yoksa yataya mı bağlayacağız? Bunu e, anlayabilmemizin tek yolu buradaki aslına bakarsanız yirmi bin yedi yüzlerin bizlere destek oluşturup oluşturmayacağı. Önümüzdeki verilerde özellikle önümüzdeki e, F E D toplantısı yavaş yavaş o da bir yandan yaklaşıyor. Onun da kurmuş olduğu piyasalarda bir baskı var. E, bu veriler ışığında ben e, en azından bu rahatlama rallisinin artık e, son bulmuş olabileceğini ve yeni veriler gelmediği takdirde herhangi bir yükseliş, yani devasa bir yükseliş yirmi sekiz binlere giden e, ya da buradaki trende giden bir yükseliş beklemenin e, herhangi bir verisi olmadığını söylemek zorundayım. Biliyorsunuz objektif bir şekilde e, buradaki tabloda ne görüyorsam sizlere anlatıyorum. Evet, bizim yükselen trendimiz artık kırıldı. yirmi bin yedi yüzlere hareket geldi. Şimdilik destek alıyor gibi gözüküyoruz. E, burada yirmi bir bin sekiz yüzlere bir hareket gelme potansiyeli hala masada arkadaşlar. Çünkü e, evet burada retesti geldi aslında. Dün retesti geldi. E, ama yine de bir umut bağlamak isteyen arkadaşlar için yirmi bin sekiz yüzlere hala bir şöyle test etme potansiyelimiz var. E, ama formasyon artık kırıldığına göre e, yirmi bin yedi yüzlerde kırılırsa on sekiz bin sekiz yüzlere kadar bir düşüş, e, Fibonacci desteğine kadar bir gerileme yaşayacağız. E, buna hepimizin hazırlıklı olması lazım. Herkesin planını buna göre yapması lazım. Yani on dokuz bin gelecek gibi duruyor. Burası gelirse ne yapmalıyım? Gelmezse ne yapmalıyım? İki tane plan hazırlayın kendinize. Mesela şöyle bir hareket burada mesela tercih edilebilir. Özellikle altcoin tarafında arkadaşlar, e, genellikle altcoin tutan arkadaşlar da altcoin'ler için e, dün konuşmuştuk hatırlarsanız, birazcık olumlu bir hava söz konusuydu. E, ya direkt stop olan arkadaşlar vardı. Kısa vadede özellikle stop olmak, buradaki trendin kırılımına stop koymak e, ısrarla altını çizdiğim bir şeydi. Ama e, uzun vade ve orta vade altcoin toplayan arkadaşlar e, burada parça parça kademe kademe mesela on dokuz bin seviyede bir sonraki alımlarını gerçekleştirebilirler. E, hali hazırda bu bantlardan aldıysanız yirmi bir bin, yirmi iki binlerde ya da fark etmez tepe konumları yirmi dört yirmi üç binlerde aldıysanız e, hani burada on dokuz bine kadar e, alım düşünebilirsiniz. on dokuz binde tekrardan bir e, maliyet düşürmek için toplanabilir alttan. Ama onun dışında bu bir B planı olarak kenarda dursun.
E, bir diğer plan da buradan yürürse de yürür arkadaşlar zaten. O zaman da elimizdekiler yürüsün. Her türlü şu an önümüzdeki süreçte, önümüzdeki aylarda, belki yıl bitene kadar her zaman cash bakiyesi bulundurmakla yükümlüyüz arkadaşlar. Başka bir taktik, başka çalışan bir strateji şu anda yok. Tümüyle mala gireceğimiz dip sinyali gelmedi. Hani evet, dip sinyali gösteren bazı veriler vardı. Bunları hep beraber konuştuk zaten yeri gelince. Gerek dolar endeksinin tepe yapmış olması, gerek e, Nasdaq tarafında gelen düzeltmenin e, yavaş yavaş bitiyor olması, Nasdaq'ta gelen kırılımlar falan. Tüm bunlar <clears throat> evet bir dipte olduğumuzu gösteriyordu bize ama kesin tüm bakiye gömeceğimiz bir dip maalesef henüz e, burada önümüzde değil. on dokuz bin seviyesini dikkatle takip edin arkadaşlar. E, biliyorum ki pek çoğunuz altcoin tutuyorsunuz. Altcoin için söyleyeceğim e, bir diğer veri de dominans endeksinde, sürekli bunu tekrar edeceğim ki aklınızda iyice yer etsin. E, dominans endeksinde haftalık olarak gelen bir tondemark e, kırmızı dokuz sinyali var. E, bu bir yükseliş sinyalidir. Dominans endeksinin yükselmesi maalesef bizler için kötüye işarettir, özellikle altcoin'ler için. Önümüzdeki haftalarda e, belki de önümüzdeki ay daha fazla sayıda para altcoin'den çıkacak demek oluyor bu. Ya da bir para giriyorsa kripto para piyasasına bunun büyük bölümü Bitcoin'e girecek demek oluyor bunun. E, burayı isterseniz tekrar geriye sayıp, geriye sarıp dinleyin. İki tane açıklaması var az önce söylediğim gibi. Bunun dışında borsalarımız falan her şey kapandı arkadaşlar. E, trendden red yemiş gibi gözüküyoruz şimdilik. Henüz net olmamakla birlikte Nasdaq tarafında trende red yemiş gibi duruyoruz. E, S and P tarafında da kötü bir kapanış geldi. E, burada Bollinger orta bandının altına, M A yirminin altına S and P'de kapanış gerçekleştirdik. Bu da bizlere düşüşlerin daha da derinleşebileceğini e, gösteriyor aslına bakarsanız. Veri mevcut. Bunun dışında hani e, biz biliyorsunuz Eylül ayında bir sürü olay gerçekleşecek. Kendinizi buna karşı hazırlayın arkadaşlar. Ben tek tek sayayım isterseniz, takip altına alın bu olayları. Birincisi ha, ay, e, Ağustos ayında enflasyon düştü değil mi? Tabii ki bu güzel bir veriydi ama enflasyonun düşüşte olmasını gösterecek önemli verilerden bir tanesi de düşmeye devam etmesi tabii ki. Yani sadece düştü burada sabit duruyorsa yine kötü bir senaryonun içindeyiz demektir. E yine Fed agresif gidecek demektir. Çünkü sekiz buçuk hala çok yüksek bir enflasyon rakamı arkadaşlar. Bu yüzden bir sonraki ay açıklanacak enflasyon C P I verilerini yakından takip edin. İkincisi, Eylül ayında yine F E D toplantısı faiz artırımı gerçekleştirilecek. Bu konuya iyice eğilin, bu konuya dikkat edin. E, F E D artırmaya devam edecek faizleri. Kimse durduracağını düşünmüyor şu anda. Çünkü üç buçuk hedefleri var faiz konusunda. E, yıl sonuna kadar hatta üç ila üç buçuk arasına, bu da yaklaşık olarak en az minimum bir puan totalde bir artış demek oluyor iki bin yirmi üçe kadar. Bu sebeple dikkatli olun. Bunun dışında euro dolar paritesi falan bunlara bakmaya pek gerek yok. E, çünkü şu anki verileri zaten yeteri kadar veri inceledik. Altcoin taraflarına biraz daha eğileceğim arkadaşlar. Altcoin'lerde e, şu an ne gibi olaylar dönüyor? İsterseniz sıra sıra bakalım. Örneğin Matic'e bakacağım şimdilik. E, şunu da günlük periyoda alalım.
Matic tarafında arkadaşlar bakın E M A elli altına günlük periyotta kapanış gelmiş. Şu an retest aşamasında. Bu şekilde kapatırsa Matic'teki düşüş devam edecektir. Matic'in düşmesi aslında bakarsanız evet Matic olan arkadaşlar için üzgünüm, kusura bakmayın. Ben ama Matic'i son zamanlarda çok tutuyorum ve çok seviyorum. Bu sebeple düşüşü aslında bakarsanız benim istediğim bir şey. Çünkü daha altlardan toplamak istiyorum Matic'i. Biraz e, sert yükseldi. Bu sebeple tepeden alma fırsatım maalesef olmadı. Yani üç x attıktan sonra almanın pek bir anlamı yoktu. Ama burada tekrardan e, geçenlerde paylaştığım altcoin videosunda değindiğim gibi veya canlı yayınlarda konuştuğumuz gibi sıfır elli yedi sıfır elli altı bantlarına olacak olan bir düşüşte ben Matic'i değerlendirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hatta bunu şöyle sarı olarak yıldızlayayım ben. Bunun dışında Bitcoin'de bir diğer takip etmemiz gereken veri, önemli bir veri. Buradaki R S I seviyesi yavaş yavaş normale dönüyor arkadaşlar. R S I seviyesinin normale dönmesi, yani tekrardan yukarıya çıkıyor olması aslında e, bir diğer düşüş getirecek olaylardan bir tanesidir. Çünkü hani R S I rahatladı, aşırı satışa uğramıştı. R S I rahatlarsa düşmesi için tekrardan bir fırsat doğacaktır. Önümüzdeki günler çok kritik geçecek. Ee, özellikle aslına bakarsanız pek bir olay da gerçekleşmeyebilir iki hafta içinde. Çünkü Eylül ayı çok kritik olacak. Ee, hani çoğu insan pozisyon almak istemeyecektir arkadaşlar. Özellikle büyük oyuncular o C P I verilerini görmeden, enflasyon verilerini görmeden Eylül ayındaki veya Eylül ayındaki F E D toplantısının sonucunu görmeden kolay kolay ben burada yukarı da fark etmez, aşağıda fark etmez insanların pozisyon alacağını düşünmüyorum. E, buradan düşersek yine maksimum on dokuz bin seviyeleri gibi görünüyor şu anda. Herhangi bir yeni veri gelmezse bu civarda yatay kalmaya devam edeceğiz. Akümül olmaya devam edeceğiz gibi duruyor. Çünkü burada short girmek için de bir veri yok. E, long girmek için de bir veri yok. Bu sebeple buralarda piyasa hadi en kötü ihtimal on sekizden dönüp tekrar yirmi bin yedi yüz, yirmi bir bin iki yüz bantları. Kötü ihtimal bu. E, bir iyi ihtimalse burada yirmi bin yedi yüz ile arkadaşlar yirmi iki bin beş yüz arasında yataya takılması tam olarak şu bölge içerisinde. Önümüzdeki ihtimaller, şanslar bunlar. Bunlara göre stratejinizi güzel bir şekilde belirleyin. Yükselen trend kırıldı arkadaşlar. Bazen evet zorlaş, zorlaşıyor bizim için. Hani yükselişin artık bittiğini kendimize kabullendirmemiz biraz zorlaşıyor bazen. Lütfen siz de e, bazı şeyleri her ne kadar işlemlerinizle uyuşmasa da ben mesela short işlemde olduğum zaman long işlemde herhangi bir veri geldiği zaman tüm şeffaflıkla objektif bir şekilde bunu sizlere açıklıyorum. Bunu sizlerle paylaşıyorum. Bunun bana çok da faydası oluyor. Objektif bir gözle bakabilmek bu sektörde en önemli şey. Bir de arkadaşlar çok çabucak hemen karar verip ters yöne bir hareket geliyorsa da hemen oraya doğru da şekillenebilmeniz gerekiyor. Hani tek taraflı at gözlüğe bakmak maalesef işimize yarayacak bir şey değil. En azından benim stratejim bu yönde.
E, şimdilik durumlar bu şekildeydi. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Umarım güzel, e, eğlenceli, çok fazla derdiniz olmadan bir hafta sonu geçirirsiniz. E, yarın tekrardan videoda görüşeceğiz. Belki de canlı yayın yaparız. Çünkü canlı yayınlar çok faydalı oluyor. Sorularınızı soruyorsunuz bana. Şimdilik bu kadardı. Abone ol butonuna tıklayarak arkadaşlar zilleri, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. E, son zamanlarda bayağı bir arkadaşımız geliyor kanala fakat abone ol butonuna tıklamıyorlar. Bu da bir sonraki paylaşımlardan, kanala gelen faydalı içeriklerden yararlanamamalarına sebep oluyor. O sebeple butona tıklamanızı e, bekliyorum. Şimdilik bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.